40 yıl öğretmenlik yapmıştı. Binlerce öğrenci yetiştirmişti ama hiçbiri onun asıl hikayesini bilmiyordu. Ta ki o gün evinde ödev yapan öğrencisi dolaptan düşen madalyaları görene kadar. Ayşe Hanım 70 yaşındaydı. 5 yıl önce emekli olmuştu ama öğretmenliği bırakamamıştı. Evinin bir odasını ders verme odası yapmıştı. Zor durumda olan öğrencilere ücretsiz ders veriyordu. İstanbul'un eski semtlerinden birinde 3 katlı eski bir binada yaşıyordu. Daire küçüktü ama tertemizdi. Her şey yerli yerindeydi. Duvarlar kitaplarla kaplıydı. Matematik, fizik, edebiyat. 40 yıllık birikimi. Mahallede herkes onu tanıyor ve seviyordu. Ayşe öğretmen diye çağırıyorlardı. Çocukları ona getiriyorlar, ders verirdi, para istemezdi. Eğitim parasız olmalı derdi. Hiç evlenmemişti. Benim çocuklarım öğrencilerim derdi soran olursa. Gerçekten de binlerce öğrencisi vardı. Doktor olanlar, mühendis olanlar, öğretmen olanlar. Hepsi onu arıyor, ziyaret ediyordu. Ama bir şey vardı Ayşe Hanım'da. Bazen derste durur, pencereden uzaklara bakardı. Gözlerinde uzak bir ışık belirirdi. Sanki çok eskilere, çok uzaklara gidiyordu. Sonra kendine gelir, derse devam ederdi. O gün Zeynep gelmişti. 14 yaşında, ortaokul 2. sınıf öğrencisiydi. Matematik dersi alıyordu Ayşe Hanım'dan. Çok zeki bir kızdı ama ailesi maddi durumdan dolayı özel ders aldıramıyordu. Ayşe Hanım onu ücretsiz okutuyordu. Bu kız ileride çok büyük işler yapacak derdi. O gün ders geldiğinde Ayşe Hanım biraz keyifsiz görünüyordu. Öğretmenim, iyi misiniz? İyiyim Zeynep, sadece biraz yorgunum. İsterseniz bugün ders yapmayalım. Hayır canım, yapalım. Sen matematik getirdin mi? Zeynep çantasından defterini çıkardı. O sırada Ayşe Hanım mutfağa geçti, çay demledi. Zeynep, biraz bekle, çayı getireyim. Zeynep oturma odasında tek başına kaldı. Etrafı inceliyordu. Çok sade bir evdi, lüks hiçbir şey yoktu. Ama kitaplar, defterler, kalemler her yerde vardı. Zeynep ayağa kalkıp dolaşmaya başladı. Duvardaki fotoğraflara baktı. Ayşe Hanım'ın genç halini, mezuniyet fotoğraflarını, öğrencilerle çekilmiş resimleri görüyordu. Bir köşede eski bir dolap vardı. Camı puslu, içi görünmüyordu. Zeynep merakla yaklaştı. O sırada mutfaktan ses geldi. Ayşe Hanım çay servisini hazırlıyordu. Zeynep dolabın önünde dururken üst raftan bir şey düştü. Küçük bir kutu. Yere çarpınca açıldı. İçinden birkaç şey saçıldı. Metal parçalar, renkli kurdeleler. Zeynep yakından bakıp anlamaya çalışıyordu. Bunlar madalya gibiydi. Evet, madalyalardı. 3 tane madalya. Üzerlerinde yazılar vardı ama okuyamıyordu. Zeynep, neredesin? Korkuyla madalyaları toplamaya çalıştı. Ama bir tanesi elinden kaydı, uzağa yuvarlandı. Ayşe Hanım odaya girdi. Zeynep'i yerde madalyaları toplarken gördü. Donup kaldı. Zeynep, bu ne? Öğretmenim, özür dilerim. Ben sadece kutu düştü, açıldı. Ayşe Hanım yavaş yavaş yaklaştı. Zeynep'in elindeki madalyaları gördü. Yüzünde garip bir ifade vardı.
Bunları nerede buldun? Dolabın üstünden düştü öğretmenim. Ben açmadım. Kendiliğinden açıldı. Ayşe Hanım madalyaları aldı, uzun uzun baktı. Sanki yıllar öncesine gitti. Öğretmenim, bunlar ne? Ellerinde madalyalar, gözlerinde anılar. Eskiden kalmışlar. Ama bunlar madalya gibi görünüyor. Evet. Sizin madalyalarınız mı? Uzun bir sessizlik. Sonra yavaş bir baş sallama. Zeynep heyecanlanmıştı. Öğretmenim, bu madalyaları neden aldınız? Ayşe Hanım madalyaları masaya koydu. Çok eskiden. Sen daha doğmamıştın. Ne yaptınız? Savaş mı? Bir nevi. Anlayamadım. Ayşe Hanım Zeynep'e baktı. Bu kız çok zekiydi, sorguluyor, araştırıyordu. Zeynep, sen gerçekten bilmek istiyor musun? Evet öğretmenim, çok merak ediyorum. Ama kimseye söylemeyeceksin. Söylemem, söz veriyorum. Ayşe Hanım derin bir nefes aldı. Ben hemşireydim. Askeri hemşire. Zeynep şaşırmıştı. Hemşire mi? Ama siz öğretmen değil miydiniz? Önce hemşireydim. Sonra öğretmen oldum. Ne zaman hemşire oldunuz? 1974'te. 21 yaşında. Daha çok gençtim. 1974. O ne zaman? Kıbrıs Barış Harekatı. Sen tarihte okudun mu? Zeynep düşündü. Galiba okudum ama hatırlamıyorum. Türkiye, Kıbrıs'taki Türkleri korumak için operasyon yaptı. Ben de gönüllü oldum. Gönüllü mü oldunuz? Evet. Hemşire olarak yeni mezun olmuştum. Vatanım için bir şey yapmak istiyordum. Zeynep gözlerini kırpmadan dinliyordu. Peki orada ne yaptınız? Sahra Hastanesi'nde çalıştım. Yaralı askerleri tedavi ettim. Çok yaralı var mıydı? Çok vardı. Günde 50-60 yaralı geliyordu. Gece gündüz çalışıyorduk. Korktunuz mu? Çok korktum. Ama işimi yapmak zorundaydım. O yaralı askerler benim kardeşlerimdi. Zeynep'in gözleri dolmuştu. En zor anınız neydi? Ayşe Hanım uzun süre sustuktan sonra devam etti. Bir akşam 15 yaralı birden geldi. Hepsi çok ağırdı. 6 hemşire vardık. 3 günden fazla hiç uyumadık. Hepsini kurtarabildiniz mi? 7'sini kaybettik. Siz nasıl dayanabiliyordunuz? Çünkü onlara ihtiyacım vardı. Ben uyusam belki birini daha kaybedecektik. Peki aileniz ne diyordu? Hiç haber alamıyorduk. Telefon yoktu. Mektup yazmaya vakit yoktu. Ne kadar kaldınız orada? 6 ay. Operasyon bitene kadar. Sonra bu madalyaları verdiler mi? Döndükten sonra. Ama ben istemiyordum. Neden? Çünkü ben sadece görevimi yapmıştım. Madalya için değil, insanlar için yapmıştım. Zeynep etkilenmişti. Peki sonra ne oldu? Türkiye'ye döndüm ama normal hayata dönemiyordum. Neden? Çünkü sürekli o yaralı yüzleri görüyordum. Geceleri uyuyamıyordum. Ne yaptınız? Doktora gittim. Travma yaşıyormuşum. O zamanlar böyle şeyler bilinmiyordu. Nasıl iyileştiniz? İyileşmedim. Alıştım ve bir karar verdim. Ne kararı?
Öğretmen olmaya karar verdim. Zeynep şaşırdı. Neden? Çünkü savaş eğitimsizlikten çıkıyor. Eğer gençleri iyi yetiştirirsem belki gelecekte daha az savaş olur. Yani öğretmen olmak sizin için bir nevi görev miydi? Evet, savaşta yaralı askerleri iyileştiriyordum. Okulda da yaralı zihinleri iyileştirmek istedim. Yaralı zihinler mi? Eğitimsizlik, cahillik, ön yargı. Bunlar da yara gibi. Onları da iyileştirmek lazım. Zeynep büyülenmiş gibi dinliyordu. 40 yıl öğretmenlik yaptım. Binlerce öğrenci yetiştirdim. Peki neden hiç anlatmadınız bu kadar güzel bir hikaye? Çünkü gerekli değildi. Ben öğretmendim. Geçmişim önemli değildi. Ama bu çok önemli. Siz bir kahramansınız. Kahraman değilim Zeynep. Ben sadece görevimi yaptım. Öğrencileriniz biliyor mu? Sen ilk öğrenen öğrencimsin. Zeynep gurur duymuştu. Neden bana anlattınız? Çünkü sen sordun. 40 yıldır kimse sormamıştı. Bu madalyaların ne anlamı var? Ayşe Hanım madalyaları tek tek aldı. Bu kırmızı kurdele, Kıbrıs Barış Harekatı madalyası. Bu yeşil olan, yararlılık madalyası, hastanede üstün hizmet için. Şu küçük olan, başarı madalyası, en genç hemşire ödülü. Zeynep madalyaları dikkatle inceliyordu. Bunlar çok değerli. Değerli olan madalyalar değil, onları kazandıran anılar. Öğretmenim, size bir şey sorabilir miyim? Elbette. Hiç evlenmeyi düşünmediniz mi? Ayşe Hanım gülümsedi. Düşündüm tabii. Önceliğim hep öğrencilerim oldu. Yalnız olmuyor musunuz? Hayır. Benim 3000 çocuğum var. Hepsi benim öğrencim. 3000 mi? 40 yılda yaklaşık o kadar öğrenci eğittim. Hepsiyle gururluyum. Onlar da sizinle gurur duyuyor mu? Umarım. Ben de iyi şeyler öğretmeye çalıştım. En önemli öğrettiğiniz şey neydi? İnsanlık. Matematik, fizik öğretmek kolay ama iyi insan olmayı öğretmek zor. Nasıl öğrettiniz? Örnek olarak, söylemekle değil, yaşayarak. Mesela, hiç para almadım. Zengin fakir ayrımı yapmadım. Herkese eşit gördüm. Zeynep düşünüyordu. Buna Kıbrıs'ta mı karar verdiniz? Evet, orada gördüm ki insan canı her şeyden değerli. Para, makam, şöhret, hiçbiri canın yanında değil. Siz benim hayatımı değiştirdiniz. Nasıl? Ben sadece matematik öğrenmeye geliyordum ama asıl hayat dersi aldım. Ayşe Hanım mutlu olmuştu. Bu en büyük ödülüm. Başka öğrencilerinize de anlatır mısınız? Bilmiyorum. Sen ilk sordun. Başkası da sorarsa anlatırım. Ben arkadaşlarıma anlatabilir miyim? Anlatabilirsin ama abartma. Ben sıradan bir öğretmenim. Sıradan değilsiniz. Siz efsanesiniz. Öğretmenim, size bir önerim var. Nedir? Bu hikayeyi yazalım. Başka insanlar da öğrensin. Yazalım derken ben yazayım, siz anlatın. Belki kitap bile olur. Ayşe Hanım güldü. Kim okur ki benim hikayemi? Herkes okur. Bu çok güzel bir hikaye. Zeynep, sen çok abartıyorsun. Abartmıyorum. Siz gerçek bir kahramansınız. Siz çok şey hatırlıyor musunuz o günlerden? Her şeyi hatırlıyorum. Unutmaya çalıştım ama olmadı. En net hatırladığınız an hangisi? İlk yaralının geldiği an. 19 yaşında bir çocuktu. Bacağında şarapnel parçası vardı.
Onu kurtarabildiniz mi? Evet, şimdi o çocuk büyük bir doktor. Beni ara sıra arıyor. Gerçekten mi? Evet, Ayşe hemşire diye çağırıyor hala. İletişimde misiniz başkalarıyla da? Birkaç tane daha var ama çoğunluğu unuttu beni. Onlar size teşekkür ediyor mu? Bazen ediyorlar ama gerek yok. Neden gerek yok? Çünkü ben onlara değil, onlar bana iyilik yaptı. Nasıl? Bana yaşamayı öğrettiler, güçlü olmayı öğrettiler. Siz zaten güçlüydünüz. Hayır Zeynep, ben çok korkak bir kızdım. Onlar beni güçlü yaptı. Nasıl? Ölümle yüzleşince yaşamın değerini anlıyorsun. Küçük problemler büyük gelmiyor. O günden sonra Zeynep'in bakış açısı değişmişti. Ayşe Hanım artık sadece matematik öğretmeni değildi. Yaşayan bir tarih kahramanıydı. Dersler farklı geçmeye başladı. Matematik çözerken Ayşe Hanım ara ara o günlerden bahsediyordu. Bu formülü hastanede ilaç dozajı hesaplarken kullanırdık. Bu geometri kuralı yaralıları taşırken aklıma gelirdi. Zeynep büyülenmişti. Her matematik sorusu bir yaşam dersi oluyordu. Arkadaşlarına da anlatmış sonunda. Onlar da merak etmeye başlamıştı. Zeynep'in öğretmeni varmış. KıbrısGazisi. Gerçek mi? Madalyaları varmış. Bir hafta sonra Zeynep üç arkadaşıyla birlikte geldi. Öğretmenim, arkadaşlarım sizinle tanışmak istiyor. Ayşe Hanım şaşırmıştı. Neden? Çünkü siz meşhur oldunuz. Meşhur mu? Evet. Okulda herkes sizden bahsediyor. Üç öğrenci utangaç utangaç yaklaştı. Merhaba öğretmenim. Merhaba çocuklar. Gerçekten Kıbrıs'ta mıydınız? Evet. Asker miydiniz? Hemşireydim. Madalyalarınızı görebilir miyiz? Ayşe Hanım madalyaları getirdi. Çocuklar büyük bir hayranlıkla incelediler. Orada nasıldı? Zor günlerdi. Korktunuz mu? Çok korktum. Peki neden gittiniz? Görevimdi. Çocuklar sorularına devam ettiler. Ayşe Hanım sabırla cevapladı. Sonra bir çocuk sordu. Öğretmenim, biz de böyle şeyler yapabilir miyiz? Nasıl şeyler? Vatanımız için bir şey yapmak. Elbette en büyük hizmet iyi birer insan olmak. Başka? Ders çalışın, meslek sahibi olun, ülkenize hizmet edin. Ayşe Hanım artık sadece matematik öğretmeni değildi. Yaşayan bir tarih dersi olmuştu. Her hafta yeni öğrenciler geliyordu. Sadece matematik için değil, hikayelerini dinlemek için. O da anlatıyordu. 50 yıl sakladığı anıları paylaşıyordu. Çünkü artık anlıyordu ki bu anılar sadece ona ait değil, gelecek nesillere aitti. Zeynep ise onu hiç unutmadı. Yıllar sonra öğretmen oldu. İlk dersinde öğrencilere dedi ki, benim bir öğretmenim vardı. Bana matematiği öğretirdi. Ama asıl öğrettiği şey hayat olmuştur. Ve Ayşe Hanım'ın madalyaları hala duruyor. Artık gizlemiyor, gençlere ilham veriyor. Çünkü o madalyalar sadece metal parçaları değil, fedakarlık, cesaret ve sevgi nişanları.